Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. GTA 5 hepiniz tekrardan hoş geldiniz. GTA 5'te gerçek hayata hoş geldiniz arkadaşlar. Arkamda gördüğünüz Bugatti Veyron var ya, artık tarih oldu diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü Bugatti 2021 model araba gelmiş arkadaşlar Los Santos'a ve gidip onu oradan kaçırmaya çalışacağız. Ama öyle böyle kolay bir kaçırmak olmayacak çünkü bu arkadaşlar. Çünkü şöyle bir şey düşünün. FBI binasını biliyorsunuz. Şu yüksek binalar var ya, FBI binalar. Onun üstünde bir yere kapatmışlar o aracı. Los Santos'ta hiçbir yere vermiyorlar. Zenginler bile satın alamıyor arkadaşlar. Araç orada duruyor. Ama şöyle bir şey de var. Aracı hemen camını kırıp da açmazsın. Çünkü camlar arkadaşlar yani kurşun geçirmez. İmkansız, kırmanız çok zor. O yüzden değişik bir aletten o kapıları açmanız lazım. Osman abi de o aleti bize verdi. Şimdi o aletle beraber gideceğiz ve o arabayı oradan kaçırmaya çalışacağız arkadaşlar. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz. Yapıştırın beğenileri, hadi bakalım arkadaşlar. Güzel bir beğeni bekliyorum. Şimdi bakın, görevimiz şöyle. Bugatti'yle gidiyoruz. Şu ileride Osman abi bize bir helikopter bırakmış oraya. O helikopteri alacağız. O helikopterle o binanın üstüne çıkacağız. Oradan da o arabayı almaya çalışacağız arkadaşlar. Yani çok zor bir görev olacak. Büyük ihtimal orada da adamlar vardır. O arabayı böyle gözetleyen, kimse almasın çalmasın diye. Bakalım nasıl gidecek. Nasıl olacak arkadaşlar. Yapıştırın beğenileri. Başlıyoruz. Let's go. Belki bu Bugatti Veyron'un son sürüşüm olacak diyebilirim arkadaşlar. <laughs> Çünkü o arabayı alırsam abi, ben o arabaydan başka araba sürmem. Çünkü manyak hızlı bir şeydir arkadaşlar kesinlikle. Ha, helikopterimiz burada. Helikopteri görüyorum, tamam. Tamamdır, şuradan geçelim abi, kusura bakma abi, şöyle bir yol verin bana. Çok teşekkür ediyorum abi, seni de şuradan bir sollayacağım. Hop, çarptım bile. Şuradan aşağı iniyorum. Tamam tamam tamam, gel gel. Kusura bakmayın abi, her tarafı kırdı. Şurada kırılıyor mu? Oh, burayı da kırdım abi. Tamamdır. Bugatti'mizden de geldik. İn bakalım. Şimdi helikopterimize bineceğiz arkadaşlar. Ve direkt istikamet FBI binası arkadaşlar. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Let's go. Bak düz. Düz gideceğiz buradan arkadaşlar. Şunu da takayım da tam böyle ayak sesleri, şunlar bunlar, her şeyi duyarım. Hazır mıyız? Başlıyoruz o zaman arkadaşlar. Havalan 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 havalan. Let's go. Şimdi direkt o binaya doğru gideceğim arkadaşlar. Bir önce etrafında bir dolanayım. Çünkü ne olur ne olmaz. Çok dikkatli olmamız lazım. Eğer polis falan varsa valla direkt helikopterinizi patlatırlar. O yüzden şöyle şu binanın şu tarafından gidelim arkadaşlar. Bunun arka tarafında diye hatırlıyorum. Dikkatli olmamız lazım. Ahmet dikkatli ol oğlum. Bu araba öyle her arabaya benzemez. Zorlanacağız belki biraz. Burada birileri var mı? Temiz mi burası? Temiz gibi. Kimse var mı?
Şurada bir adam var ama yok, tamam, kimse yok. Yok gibi, tamam, burası temiz. Süper. Şu binaların hepsinin tepesine bakmam lazım arkadaşlar. Bir roket atar atarlarsa işim biter. Arabayı kaçırırken bile cici oluruz yemin ediyorum. Şuraya bak. Mace Tower'da da kimse yok. Tamam, güzel. Bu bina da temiz. Bu arada arabayı görüyorum buradan arkadaşlar. Bakın. FBI binasının üstüne bakın, görürsünüz. EAA binası da temiz. Tamam. Süper. FBI binasına ben bunu indireceğim ama. Yok abi, ben bu helikopteri indiremem buraya. İndirirsem duyarlar. O zaman direkt binanın üstüne atmamız lazım arkadaşlar. Şöyle bir yukarı doğru çıkalım. Tamam. Dönder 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 dönder. Dön şöyle. Nerede şimdi o bina? Orada, tamam. Şöyle geçerken aşağı bir yere düşsün helikopterimiz. Biz de direkt binanın üstüne düşelim. 3, 2, 1, go. Tam altımızda. Dikkat. Dikkat, güzel. Güzel. Aç. Süper bir atlayış. Vallahi efsane bir atlayış. Kimse yok bu arada ha. Vallahi billahi kimse yok. Abi inşallah tuzak değildir ya. Osman abim de bu işlere ayak olmamıştır inşallah. İçeride kimse var mı? Ama kendimi gösteremiyorum. Araba burada arkadaşlar. Şu Bugatti'ye bakar mısınız? Buna bir beğeni butonu gelmez mi abi? Şuna bir bak. Abi. Efsane be. İnanılmaz duruyor abi. Şimdi gel bunu kaçır abi. Bak. Öyle kolay kolay da açılmıyor arkadaşlar. Aha geçemiyorum lan. Bakın şimdi. Geç öbür tarafa. Geç. Aa. Ha, zor geçtim ha. Geçmeme izin vermedi. Bakın kapı açılıyor mu? Açılmıyor, görüyorsunuz. Aletimizi kullanacağız arkadaşlar. Bakın açılmıyor. Aletimizi yapıyoruz. Hazır mısınız? Bak şu aşağı tarafa bakın arkadaşlar. Öbür tarafa bakın. Oradan pompa yani şöyle bir şeyle bak şöyle havaya kaldırıyoruz. Yeşil oldun mu o orada kendini tutacak ama biraz uğraşmamız lazım arkadaşlar. Orayı tutturdun mu kapıyı açacağız. Hadi hadi yavrum hadi. Aha tuttu bak. Birincisi tuttu. İkinciye gidiyoruz. Yeşil oldu mu orada durmam lazım abi. Ondan tutacak. Hadi tut yavrum. Hadi. Bir yukarı atayım şöyle aşağı insin. Hadi yavrum. Tuttu. Yes işte bu. Çok güzel. Hadi tut. Hadi lan tut şu kapıyı aç artık. Gelecekler vallahi bak. Hadi. Hadi yeşilsin. Yes tuttu. Son. Son. Ne oldu lan? Lan ne oldu? Açmadı. Aa açmışım. <laughs> Açmışım. Açmışım arkadaşlar.
Ohoho, şuna bak, şuna bak, şuna. Dinle. Abi bak arabaya girdik şimdi. Sıkıntı yok ama ben bu arabayı buradan çıkaramayacağım herhalde. Baksana. Gitmeme izin vermiyor abi. Arka. Yok abi, çıkarmama izin vermiyor. Aklıma bir fikir geldi, dur. Aklıma güzel bir fikir geldi. Şimdi rahatlıkla açıp girebiliyorum değil mi arabaya? Tamam süper, araba bizim. Tamam sıkıntı yok. Şimdi ben bunu buradan nasıl kaçıracağım onu bilmiyorum ama şöyle bir at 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 at. Şöyle bir şey yapmam lazım arkadaşlar. Şuraya geç bir. Tamam. Sen burada bir dur. Ben şu helikopteri bir bulmam lazım arkadaşlar. Ondan buradan rahatlıkla götürürüz bunu. Vehicle. Helikopterler nerede? Bir tane helikopter var ya, araçlar böyle yukarıdan alan. Onu kullanacağız arkadaşlar. Bu mu lan? Yok bu değil. Bu değil, bu değil. Bu değil. Nerede o? Bu mu? Bu olabilir. Dur bakayım başka var mı? Başka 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 göremiyorum. Başa mı geldik? Başa geldik. Tamam. O zaman bu arkadaşlar. Şöyle üstüne koyayım da şöyle yapayım. Allah, bu burada nasıl duracak lan? İmkansız lan. Bu bunu alır mı şimdi? Tam üstünde duruyorum bak. Mıknatıs gibi bunu çekmesi lazım. Dur bakın binelim şunu arkadaşlar. Abi şuna çarpmaz inşallah ya. Bin abim. Hadi şu Bugatti'yi alalım buradan. Hadi. Başlat. Başlat. Süper. Al hadi. Abi almadı. Dur bir dakika daha deneyeceğim. Bir dakika daha deneyeceğim. F'ye mi basacağım? E'ye mi basacağım abi? Al şunu. Al şunu. Almıyor lan arabayı. Çeksene yukarı arabayı abi. Çek. O kadar zor olamaz abi. Hadi. Her şeye basıyorum abi şu an. Alması için her şeye basıyorum. Mıknatıs gibi yukarı çekmesi lazım abi bunu. Çeksene yavrum hadi. Abi her şeye bastım. Biraz geriye git. Havalansam, havalanayım mı? Ama bak havalandım mı da gelmiyor ki abi. <laughs> Yapma. Abi telefonu çıkardı ya. Mıknatıs buna olmuyor mu lan? Allah Allah. Çek şunu. Çek şunu. Yok abi yok. Baksana imkansız abi. İn lan in. Sana mı kaldım? Arabayı hilene götürürüm artık abi. Bir şekilde kaçmam lazım buradan. Hilene artık götüreceğim arkadaşlar. Yoksa imkansız. Şuna baksana abi. Bir mıknatıs yapacak. Bilenler arkadaşlar yoruma bir yazsın abi. Bilmiyorum ben. Ohoho! Oha! Çok hızlı lan bu. İçi nasıl? İçi de çok güzel abi. İçi de inanılmaz abi. Mansory'ymiş arkadaşlar bu modelin adı.
Mensori ama. Abi ben bu çatıya koymuşsunuz. Ben buradan bunu nasıl çıkaracağım? Şu mıknatısdan çıkarırım zannettim de yok abi. O da işe yaramadı. Şöyle hile ne yapacağız artık arkadaşlar? Bir şekilde aşağı indirmem lazım. Bir arabayı size göstermem lazım abi. Abi roket. Yemin frenler de baya kötü. Ama araba hızlı abi. Şuna bak. Drift yapa yapa gidiyorum. Bak. Yavaş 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 yavaş. Yavaş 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 ol, yavaş ol. Şuradan otobana inelim arkadaşlar. Şuradan mı iniliyor? Burası büyük ihtimal. Abi araba çok hızlı be. Arabayı ben nasıl kontrol edeceğim? <laughs> Abi ben bunu burada bir deneyeyim dedim. Öbür tarafa götürmeden abi. Ama burada ben hiç yapamam arkadaşlar. Hız testini bir yapmaya çalışalım. Bakalım neler olacak. Ondan sonra bu videoyu da burada bitirmiş oluruz arkadaşlar. Şöyle bir deneyelim şuradan. Gel bakayım abi. Gel buraya. Şu rekoru bir deneyelim mi? Ne diyorsun? Standart haliyle deneyeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. 400. 600. Standart ha, daha turboya basmadım. 660 turboya basıyorum. Hazır mıyız? 3, 2, 1. Çarpma. Gözünü seveyim, yere çarpma. Çarpacak gibisin. Çarpacak gibisin. O kadar hızlı değil lan. 1400, 1500'e anca çıkabildik. Aynen. 1500'e anca çıkabildik. Modifiyesiz ama arkadaşlar. Modifiye yaptım mı burası 5, 6, 7, 800 gibi bile bulur abi. Çünkü Bugatti 2021 model. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, izledim yazarsanız çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar beni. Başka bölümü görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi TÜRKPRO'da kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Arabada uçtu gitti lan.